Bir kavga nasıl da hoyrat Savaşırken, savrulurken büyütü hayat Ben sensiz yapayalnızdım Suyum oldu, aşım oldu ama aşksızdım Bir Geçtiğim yollar Düşe kalka yaşanırmış öğretir yıllar Ben sensiz her şey sustum Koca dünya dönüyordu içinde yoktum Sevdanı bulmak yıllar sürdü Hoş geldin gönlüme kaderim güldü kut elimden beni çok sev kimseye verme Seveceksen ömürlük sev bir günlük sevme İyi günde kötü günde sakla göğsünde Sen bu kalbe iyi gelidin benden hiç gitme Tut elimden beni çok sev kimseye verme Seveceksen ömürlük sev bir günlük sevme İyi günde kötü günde sakla göğsünde sen bu kalbe iyi geldin benden hiç gitme Sen bu kalbe iyi geldin benden hiç gitme